1925'in soğuk bir Şubat günü Doğu Anadolu'nun karla kaplı dağlarında bir fırtına kopuyordu. Bu fırtına yalnızca doğanın öfkesi değildi. Aynı zamanda ideallerin, inançların ve kaderlerin çarpıştığı bir savaşın habercisiydi. Bir yanda Şeyh Said, Nakşibendi tarikatının karizmatik lideri, beyaz sakallı, cübbeli bir dede, elinde hançeri, yüreğinde şeriat ateşi, İslam'ın kutsal saydığı değerleri geri getirmek için dağları inletiyordu. Karşısında ise Mustafa Kemal Atatürk, lacivert takım elbisesiyle genç bir cumhuriyetin mimarı, laik bir ulus inşa etme kararlılığıyla dimdik ayakta duruyordu. Şeyh Said'in arkasında İslami askerler "Ya zafer ya şehadet" diye haykırırken, Atatürk'ün ardında laik Türk askerleri vatanın birliğini savunuyordu. Bu hikaye, Diyarbakır'ın dar sokaklarından Ankara'nın karar odalarına uzanan bir destan. Şeyh Said, hilafeti geri getirme hayaliyle isyan bayrağını açarken, Mustafa Kemal, Cumhuriyetin temellerini sarsan bu tehdidi ortadan kaldırmak için tüm gücünü ortaya koydu. İki lider, iki farklı dünya. Biri geçmişin kutsal düzenine tutunmuş, diğeri geleceğin modern Türkiye'sini inşa etmeye ant içmişti. Ancak bu çarpışma yalnızca bir isyanın öyküsü değil, aynı zamanda inanç, ihanet ve fedakarlığın iç içe geçtiği bir dram. Ateş ve iman, bir isyanın öyküsü, tarih sayfalarından kopup gelen bu epik mücadeleyi gözler önüne seriyor. Her satırda savaşın gürültüsü ve insan ruhunun derin çığlıkları duyulacak. Şeyh Said'in imanla tutuşan kalbi, Atatürk'ün akıl ve kararlılıkla yoğrulan iradesi, bu yolculuk, zafer ve şehadetin gölgesinde kanla yazılmış bir mirası anlatacak. Şimdi bu destansı hikayeye adım atma vakti. Çünkü tarih yalnızca kazananları değil, mücadele edenleri de hatırlar. 1925'in Şubat ayı, Doğu Anadolu'nun karla kaplı dağlarında sert bir rüzgar esiyordu. Hınıs'taki küçük bir köyde Şeyh Said, müritleriyle çevrili bir odada oturuyordu.
Elleri dua için açılmış, gözleri ise uzaklara dalmıştı. Nakşibendi tarikatının bu karizmatik lideri uzun süredir içini kemiren bir huzursuzlukla yaşıyordu. Hilafetin kaldırılması, şapka kanunu ve medreselerin kapatılması, bunlar onun gözünde İslam'ın temellerine vurulan darbelerdi. "Din elden gidiyor," diye mırıldandı, sesi odadaki sessizliği delip geçti. Müritleri, şeyhlerinin bu sözlerini bir işaret olarak aldı. O an Şeyh Said'in kalbinde bir kıvılcım yanmıştı. Bu kıvılcım çok geçmeden bir yangına dönüşecekti. Aynı günlerde Ankara'da Mustafa Kemal Paşa, Çankaya Köşkü'nde haritalar ve raporlarla çevrili bir masanın başında oturuyordu. Genç Cumhuriyet henüz emekleme aşamasındaydı. Lozan Antlaşması imzalanmış, işgalciler ülkeden kovulmuş ama içerideki huzursuzluklar bitmemişti. Doğudan gelen haberler onu endişelendiriyordu. Aşiretlerin arasında bir hareketlilik vardı. Şeyh Said'in adı raporlarda sıkça geçiyordu. "Din kisvesi altında isyan çıkarmak isteyenler var," dedi İsmet Paşa'ya sesinde kararlı bir tonla. "Bu cumhuriyeti korumak için ne gerekiyorsa yapacağız." Doğuda olaylar beklenmedik bir şekilde patlak verdi. 13 Şubat 1925'te Piran köyünde Şeyh Said'in kardeşinin evinde bir düğün vardı. Jandarmalar köyde aranan bazı suçluları yakalamak için baskın düzenledi. Ancak bu baskın bir çatışmaya dönüştü. Şeyh Said'in adamları jandarmalara ateş açtı. Bir asker yere yığıldı, kan karla karıştı. Şeyh başlangıçta bu çatışmayı durdurmaya çalıştıysa da olaylar kontrolünden çıktı. "Bu bir işaret," dedi müritlerine. "Allah bize kıyam vaktinin geldiğini gösteriyor." O gece Şeyh Said bir bildiri kaleme aldı. Emirül Mücahidin Muhammed Said en-Nakşibendi imzasıyla halkı şeriat için ayaklanmaya çağırıyordu. Haber Ankara'ya yıldırım hızıyla ulaştı. Mustafa Kemal, İsmet Paşa'yı acilen Çankaya'ya çağırdı. "Doğu'da İngiliz destekli bir provokasyon başladı," dedi. Gözlerinde öfke ve kararlılık. "Din elden gidiyor bahanesiyle halkı kandırıyorlar. Bu bir isyandan fazlası, Cumhuriyetin temellerine bir saldırı." Hükümet derhal harekete geçti. Doğu vilayetlerinde sıkı yönetim ilan edildi, ordu birlikleri bölgeye sevk edildi. Mustafa Kemal bu isyanı bastırmanın sadece bir askeri mesele olmadığını biliyordu. Bu, laiklik ilkesinin de bir sınavıydı. Şeyh Said hızla örgütlenmeye başladı. Zaza ve Kürt aşiretlerinden destek istedi, mektuplar gönderdi.
Hilafetsiz Müslümanlık olmaz diyordu. Mustafa Kemal'in icraatları İslam'a aykırı. Darahini kasabası isyancıların ilk hedefi oldu. 16 Şubat'ta Şeyh Said'in adamları kasabayı bastı. Vali İsmail Bey ve jandarmalar esir alındı, telgraf hatları kesildi, hapishanedeki mahkumlar serbest bırakıldı. Kasaba bir gecede isyancıların kontrolüne geçti. Şeyh Said burada ilk konuşmasını yaptı. Bu mücadele Allah ve din içindir. Cumhuriyet İslam'ı yok etmek istiyor. Biz buna dur diyeceğiz. Ankara'da ise hava gergindi. Mustafa Kemal generallerle toplantı üstüne toplantı yapıyordu. Bu isyanı kökünden kazıyacağız, dedi. Ama halkı kazanmadan olmaz. Onlara gerçekleri anlatmalıyız. Hükümet gazetelere bildiri yayınlattı. Şeyh Said'in hareketi dini değil, siyasi bir ayaklanmaydı. Amacı cumhuriyeti yıkmaktı. Doğudaki askeri birlikler Çapakçur ve Lice'ye doğru harekete geçti. İlk çarpışmalar karlı dağlarda başladı. Şeyh Said'in müritleri gerilla taktikleriyle jandarmalara saldırıyor, pusular kuruyordu. Kan karı kızıla boyadı. Şeyh Said Darahini'de bir tepenin başında duruyordu. Elinde hançeri, gözleri ufukta, bu yol ya zaferle ya şehadetle bitecek diye mırıldandı. Ankara'da ise Mustafa Kemal haritaya bakarak bu ateş ya sönecek ya da hepimizi yakacak dedi. İki lider idealleri uğruna çarpışmaya hazırdı. Ama bu savaş daha yeni başlamıştı. Şeyh Said'in isyanı Doğu Anadolu'nun dağlarında bir sel gibi yayılıyordu. Şubat'ın son günlerinde Hınıs, Çapakçur ve Lice isyancıların kontrolüne geçmişti. Şeyh her ele geçirdiği yerde kendi adamlarını yönetici tayin ediyor, şeriat kurallarını uygulatıyordu. Diyarbakır'a ulaşacağız, diyordu müritlerine, oradan Ankara'ya sesimizi duyuracağız. Aşiret reisleri bir bir Şeyh Said'in safına katılıyordu. Onun karizması, dini otoritesi ve cesareti insanları peşinden sürüklüyordu. Ancak bazı aşiretler mesafeli duruyordu. Varto'daki Hormek aşireti devlet yanlısı bir tavır sergiledi. Ankara'da ise Mustafa Kemal isyanın boyutlarını anlamıştı. Bu bir avuç eşkıyanın işi değil, dedi İsmet Paşa'ya. İngilizler de işin içinde. Musul meselesini fırsat biliyorlar. Hükümet 3. Ordu'yu tam yetkiyle bölgeye gönderdi. General Mürsel Paşa operasyonların başına geçti.
Diyarbakır, isyancıların bir sonraki hedefiydi. Şehir, stratejik önemiyle Cumhuriyet'in kalesiydi. Mustafa Kemal, "Diyarbakır düşerse domino etkisi başlar" diye uyardı. Ordu, hava kuvvetlerini de devreye soktu. Uçaklar, isyancıların bulunduğu köyleri bombalamaya başladı. Mart başında Diyarbakır'ın surları önünde ilk büyük çarpışma yaşandı. Şeyh Said'in adamları şehri kuşatmış, surların dışında mevzilenmişti. Gece karanlığında isyancılar surlara tırmanmaya çalıştı. Ancak General Mürsel Paşa'nın süvarileri beklenmedik bir baskınla onları geri püskürttü. Sabah olduğunda kar cesetlerle kaplanmıştı. Şeyh Said geri çekilme emri verdi. "Bu bir yenilgi değil," dedi adamlarına, "savaş uzun sürecek." İsyancılar dağlara çekildi. Gerilla taktikleriyle orduya kayıplar verdirmeye devam etti. Ankara'da Mustafa Kemal halkı bilgilendirmek için bir konuşma yaptı. "Bu isyan dini bir hareket değildir," dedi. "Düşmanla işbirliği yapan hainlerin oyunudur. Cumhuriyet hepimizin eseridir. Onu koruyacağız." Ancak Doğu'da Şeyh Said'in propagandası etkili oluyordu. Mustafa Kemal İslam'ı yok ediyor, diyordu. Kızlar piyano çalıyor, erkekler keman, namus elden gidiyor. Bu sözler köylülerin yüreğine korku salıyordu. Çarpışmalar şiddetlenirken Şeyh Said'in oğlu Ali Rıza babasına katıldı. Genç ve cesur bir savaşçı olan Ali Rıza, "Baba, sonuna kadar seninleyim," dedi. Şeyh oğluna sarıldı ama içinde bir huzursuzluk vardı. Bu yol kanla sulanacak diye düşündü. Öte yanda General Mürsel Paşa askerlerine moral veriyordu. Bu vatan bir karış toprağını bile vermez. İleri. Mart ortasında Elazığ'da büyük bir çatışma yaşandı. İsyancılar şehri ele geçirdi ama ordu hava desteğiyle geri aldı. Şeyh Said bir kez daha dağlara çekildi. Bölümün sonunda Şeyh Said bir mağarada müritleriyle plan yapıyordu. Diyarbakır'a yeniden gideceğiz, dedi. Bu kez düşmeyecek. Ankara'da ise Mustafa Kemal, bu isyanı bitireceğiz diye söz verdi. İki liderin iradesi dağlarda çarpışıyordu ama savaş henüz zirvesine ulaşmamıştı. Mart sonuna gelindiğinde Şeyh Said'in isyanı hala bastırılamamıştı. Diyarbakır isyancıların ana hedefiydi ama ordu şehri sıkı bir şekilde savunuyordu. Şeyh, Varto ve Silvan'dan topladığı güçlerle yeniden harekete geçti.
Diyarbakır'ı alırsak Ankara diz çöker diyordu. Nisan başında isyancılar şehri bir kez daha kuşattı. Bu kez içeriden yardım aldılar, bazı yerel unsurlar kapıları açtı. Sokak savaşları başladı. Dar sokaklarda taş taş üstünde kalmadı. Her iki taraf da ağır kayıplar verdi. Mustafa Kemal haberleri alınca öfkeden köpürdü. Diyarbakır düşerse her şey biter dedi. General Mürsel Paşa'ya emir verdi. Ne pahasına olursa olsun şehri geri alın. Türk Hava Kuvvetleri isyancı mevzilerini bombaladı. Süvariler şehre giren isyancıları püskürttü. Şeyh Said bir kez daha yenildi. Oğlu Ali Rıza savaşta yaralandı. Şeyh onu sırtında taşıyarak dağlara kaçtı. "Baba, bırak beni," dedi Ali Rıza ama şeyh "Seni asla bırakmam" diye cevap verdi. Bu an şeyhin yüreğinde derin bir yara açtı. Ankara'da Mustafa Kemal halkı birleştirmek için çaba harcıyordu. "Bu isyan hepimize karşı," dedi. "Din değil, vatan meselesi." Hükümet, terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kapatıp muhalefeti susturdu. Şeyh Said'in hareketi rejimi daha da sertleştirdi. Doğuda ise ordu isyancıların peşindeydi. Nisan ortasında Silvan ve Palu geri alındı. Şeyh Said'in gücü azalıyordu. Müritleri yorgun ve açtı. Bazı aşiretler devlete teslim olmaya başladı. Şeyh Said, Varto'daki bir köyde saklanıyordu. Ali Rıza'nın yarası kötüleşmişti. Şeyh, oğlunun başını kucağına aldı. "Baba, değdi mi?" diye sordu Ali Rıza. Şeyh gözyaşlarını tutamadı. Allah için değerse her şeye değer. Ama içindeki şüphe büyüyordu. O sırada ordu birlikleri köye yaklaşıyordu. Şeyh son bir kez kaçtı ama bu kez yalnızdı. Müritlerinin çoğu ya ölmüş ya da teslim olmuştu. Bölümün sonunda Şeyh Said bir tepede duruyordu. Elinde hançeri, gözleri ufukta, "Ya zafer ya şehadet" diye mırıldandı. Ankara'da ise Mustafa Kemal, "Bu isyan son nefesini alıyor," dedi. Kuşatma her iki tarafı da çaresizliğe sürüklüyordu. Ama son yaklaşıyordu. 15 Nisan 1925, Varto ile Muş arasındaki Çarınçur köyü. Şeyh Said küçük bir grupla saklanıyordu. Ordu her yerdeydi. Uçaklar gökyüzünde, askerler dağlarda. Şeyh'in bacanağı Kasım Bey onu ihbar etmişti. Gece yarısı askerler köye baskın düzenledi. Şeyh Said direnmedi. "Teslim oluyorum," dedi. "Ama davamdan vazgeçmem."
Elleri kelepçelendi, Diyarbakır'a götürüldü. Ali Rıza yaralı halde geride kalmıştı. Şeyh, oğlunun kaderini bilmiyordu. Ankara'da Mustafa Kemal zaferi duyunca rahatladı. Bu isyan, Cumhuriyet'in gücünü gösterdi dedi. Şark İstiklal Mahkemesi hemen kuruldu. Şeyh Said ve arkadaşları yargılanacaktı. 26 Mayıs'ta Diyarbakır'da duruşmalar başladı. Şeyh mahkemede dimdik durdu. Amacım şeriatı geri getirmekti, dedi. Diyarbakır'ı alıp Ankara'ya sesimi duyuracaktım. Savcı, bu vatan hainliğidir diye bağırdı. Şeyh, ben Allah'a hizmet ettim diye cevap verdi. Yargılama gergin geçti. Askerler kalabalığı kontrol etmekte zorlanıyordu. 28 Haziran'da karar açıklandı. Şeyh Said ve 46 arkadaşı idama mahkum edildi. Şeyh kararı sükunetle karşıladı. Benim ölümüm Allah ve din içindir, dedi. Asılmanızdan korkmuyorum. O gece hücresinde bir kağıda son sözlerini yazdı. Değersiz dallarda asılmama pervam yok. Mücadelem Allah içindir. Mustafa Kemal kararı duyunca, bu bir son değil, bir başlangıç, dedi. Laiklik bu topraklarda kök salacak. Diyarbakır'da halk karışık duygular içindeydi. Bazıları şeyhi kahraman, bazıları hain görüyordu. İdam günü şehirde sessizlik hakimdi. Şeyh Said zincirlerle bağlanmış sehpaya yürüdü. Son isteği sorulduğunda oğlumu bulun dedi. Ama bu isteği cevapsız kaldı. Şeyh Said sehpanın önünde duruyordu. Gözleri gökyüzünde, mahşerde hesaplaşacağız diye mırıldandı. Ankara'da ise Mustafa Kemal, bu zafer Cumhuriyetindir dedi. İdam bir dönemi kapatıyordu ama yankıları yıllarca sürecekti. 29 Haziran 1925, Diyarbakır Dağkapı Meydanı. Sabahın ilk ışıkları şehre vuruyordu. Şeyh Said, 46 arkadaşıyla birlikte sehpaya yürüdü. Zincirler ellerini sıkıca bağlıyordu ama yüzünde korku yoktu. Meydanda toplanan kalabalık sessizdi. Bazıları dua ediyor, bazıları gözyaşı döküyordu. Şeyh son kez halka baktı. Bu mücadele bitmedi, dedi. Allah yolunda ölenler yaşar. İdam ipi boynuna geçirildi, tabure çekildi. Şeyh Said'in bedeni havada sallandı. 47 sandalye bir bir doldu. İsyan kanla sona erdi. Ankara'da Mustafa Kemal haberi aldı. Bu bir zaferdir dedi. Ama dikkatli olmalıyız. Din siyasete alet edilirse daha çok kan akar. Hükümet isyanın izlerini silmek için sert önlemler aldı. Tekke ve zaviyeler kapatıldı, şeriat yanlısı her hareket bastırıldı. Laiklik, Cumhuriyetin temel taşı oldu. Mustafa Kemal, bu millet akıl ve bilimle yükselecek diye söz verdi.
Diyarbakır'da Şeyh Said'in idamı halk arasında derin yaralar açtı. Kimileri onu şehit saydı, kimileri lanetledi. Oğlu Ali Rıza dağlarda kaybolmuştu. Şeyh'in ailesi sürgüne gönderildi. İsyandan geriye kırık hayaller ve yas kaldı. Ama Şeyh Said'in mirası doğuda bir efsane olarak yaşamaya devam etti. Yıllar sonra onun adı hala tartışılacaktı. Kahraman mı, hain mi? Mustafa Kemal, Çankaya'da bir akşam "Bu savaş bitmedi" diye düşündü. Her zafer yeni bir mücadele doğurur. Cumhuriyet güçlenmişti ama bedeli ağırdı. Şeyh Said'in ölümü bir dönemi kapatmış ama yeni soruları açığa vurmuştu. İki liderin çarpışması tarihin sayfalarına kazınmıştı. Biri laik bir ulusun mimarı, diğeri şeriatın son savaşçısı olarak. Hikayenin sonunda Diyarbakır'da bir çocuk meydanda oynarken "Şeyh Said burada mı öldü?" diye sordu. Yaşlı bir adam "Evet" dedi ama ruhu hala dağlarda dolaşır. Ankara'da ise bir heykel Mustafa Kemal'i dimdik ayakta gösteriyordu. Altında "Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir" yazıyordu. İki ideal, iki miras, biri zaferle, diğeri dramla anıldı ve tarih sessizce akmaya devam etti.